Minişler koca kasabada saklambaç oynuyor. Kızlar saklambaç mı oynasak ya? Evet, aslında saklambaç iyi fikir. Tamam hadi oynayalım. Kim ebe olsun? Ben, ben ebe olmayı çok seviyorum. Tamam o zaman sen şurada say, tamam mı? Tamam, bütün kasabada saklanmak serbest değil mi? Evet, bütün kasabada saklanmak serbest oluyor. Tamam o zaman ben sayıyorum. Ay çok zor olacak. Ama ne yapayım? Bir, iki. Tamam. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Arkadaşlar inanmıyorsunuz ama bu koca kasabada saklanacak bunlar. Oy, nereye saklansam? Şuraya saklanayım. Televizyonda iteyim şöyle. Burada beni asla bulamaz. Aa, nereye saklansam, nereye saklansam? En iyi yerime saklanacağım. Şuraya saklanayım. O evde asla beni bulamıyorlar. Ups arkadaşlar pardon. Bunları düşürdüm. Ben şuraya saklanacağım. Onun boyu kısa, beni bulamaz. Ben de nereye saklansam acaba? Aa. Sen, sizin arkanıza saklanayım. Anne senin arkana saklanacağım. Tamam kızım. Ups. Tamam. Anne kesinlikle ben kazanacağım. Gözün gözüküyor kızım. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Otuz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. La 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 la. Arkadaşlar bu arada arkadan ses geliyorsa e, ben yani ses geldiği için ben böyle yüksek sesle konuşmak zorundayım. Eh, neredeler bunlar ya? Neredeler bunlar? Hmm, neredeler bunlar acaba ya? Nerede bunlar? Uf, bir türlü bulamadım. Acaba neredeler? Neredeler? Bunlar sence nereye saklanmış olabilirler? Bence kolay bir yerden bir yere.
Saklanmış olabilirler. Çünkü bunlar hep kolay bir yere saklanıyor. Mesela şu çadır gibi. Buldum seni. Ya çık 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 çık. Asabileceğim, asabileceğim, asabileceğim. Sobe. Ya of ya. Neden? Neden diyorum? Çünkü orada çok kolay bir yere saklanmışsın. Of ya, neden bu kadar kolay yerlere saklanıyorum hep? Tamam. Sen şu bulunanlar yerine geçebilirsin. Oh. Bu seni şöyle koyalım. Evet. Şimdi. Hmm. Hmm. Bir saniye. Buldum seni marshmallow. Sobe canım, sobe canım. Hemen bulunanlar yerine geçebilirsin. Evet. Şimdi. Hmm, acaba nereye saklanmış olabilirler? Bakalım. Arkadaşlar. Bir ayar yaptım şu an ondan. Sence nereye saklandılar? Şu telefon, televizyonu kapatayım ben. Aa! Ne oldu ya? Çikolata buldum seni. Kaç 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 kaç. Kaç kaç diyorum. Sobe bebeğim, sobe bebeğim. Of ya. Neden televizyonu koydum ya? Çikolata bir çöp falan koysaydım oraya keşke. Bir çöp falan koysaydım. Of ya. Hemen bulunanlar yerine gidip bulamazsın canım. Ya. Neden? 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 Neden hep böyle oluyor arkadaşlar? Neden? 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 Sen şöyle geç bari. Heh. Tamam, sonunda bir çeki düzen verdik yani. Şimdi Ah, şuradan kayayım bari. Buldum seni. Ay, burada mı seni tırmık? Ya neden buraya saklandım ki ben? Biliyorlar benim yerimi. Sobe canım, ölerek vurdum. Ya ne diyorsun sen ya? Tamam bulundum. Üf ya. Bu kadar kişi mi vardı bir bakayım ya. Aa, bal, bal, bal küpü nerede? Bal küpü. Bal küpü oyun bitti sen kazandın. Tamam. Oyun bitti sen kazandın. Hi ha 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 ha. Burada beni hiç tahmin edemediniz değil mi? Burada beni hiç tahmin edemediniz. Burada beni hiç tahmin edemediniz. Öğretmenim bu canlı ders var mı? Var mı? Var mı? Hadi. Ya of ya. Neden ya? O zaman. E, ilk kimi bulmuştum? Kabuk. Arkadaşlar burada videomuz bitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, sakın bu kasabada, yani biz kasabada saklambaç oynamayın. Yoksa belki kazanabilirsiniz ama yoksa hiç kimse bulamazsınız belki. Haydi görüşürüz. Videolarımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Selfie cheese. Hadi bakalım. Cheese. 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 Land down, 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 land down, land down, land down, land down, land down, land down.